Ben sabah işte çıkarken Evren Sanayi'de geldim. Tarlada gördüm onları. Üç kişiydiler.
Üç kişiydiler. E, e, bu sabah.
Hı hı. Bu sabah.
Esenyurt'ta park mı dediniz, anlayamadım.
Yok yok tarla tarla.
Tarlada gördünüz.
Ben Selahattin Eyüp Mahallesi'nde Evren Sanayi'ye giden mahallenin arkasında kalıyor. Tarla var. O tarlada ben sabah gördüm. Mahalle doğru gidiyordular.
Peki e, yanındaki kişileri tarif edebilir misiniz?
Biri altmış altmış beş kiloluydu. Hafif uzun boylu.
Evet.
Aa, biri de zayıf. E, o da elli elli beş kilo vardı onun.
O da zayıf. Peki kaç yaşlarındaydı gördüğünüz kişiler Şevket'le birlikte?
Aha, o da
Aynı yaşlarda mı o da?
aynı yaşlarda, boyları aynı.
Peki Şevket olduğundan emin misiniz? Aradığınız Şevket.
Şevket olduğunda eminim.
Nasıl?
Şevket, Şevket'i çünkü çok mahallede gördüm.
Hı?
Şevket'i de iyi tanıyorum.
Ha, tanıyorsunuz Şevket'i siz.
Tabii aynı mahallede oturuyoruz.
E peki ailesinin onu aradığını bilmiyor muydunuz, bu sabah gördünüz?
Hiç gör, bilmiyordum. Ben şey yaptım. Gece çalışıyorum, hiç haberleri izlemiyordum. Az önce haberleri
Anladım.
Beni tanıyormuş mu İnci Hanım?
izledim, gördüm.
Beni tanıyormuş mu?
Ha.
Tahsin Bey'i tanıyor musunuz? Baba soruyor.
Babasını tanımıyorum valla.
Tanım. Peki Şevket'le ilgili daha önceden bildiğiniz işte bir takım durumlar var mı? Yani böyle tehdit ediliyormuş, her bilginiz var mı?
Onları onları bilmiyorum. Hiç öyle bir tehdit durumu da yoktu.
Bilmiyorsun.
Kol kola girmiştiler, gidiyordular ama içmiştiler, serhoş gibiydiler.
Üç kişi. Peki nasıldı Şevket'in durumu?
Durumu iyiydi. Ben hiç uzakta gördüm ama çok aramızda ya ufak bir mesafe, mesafe yoktu çünkü.
Şimdi çok zayıf.
Uzakta gördüm, tanıdım, dedim bunlar yine içmiş. Bunlar çünkü her zaman içiyordular, görüyordum onları.
Oo. Bir madde kullandıklarını düşünüyorsunuz siz o tarlada.
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
O tarla, o ta, bak Müge.
Bir telefon daha var. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir telefon daha var. Hemen onu da alalım yayına. Merhabalar. Buyurun, Şevket Yıldız'la ilgili arıyorsunuz herhalde.
Duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, buyurun. Buyurun.
Ha, ya biz e, geçen bir yemeğe, evet,
Buyurun. Televizyonun sesini kapatırsanız, televizyonun sesini lütfen kapatın.
beraber davetliydik.
Şevketlerle mi?
Ee, ha, şey,
Şevketlerle mi?
biz yemeğe davetliydik. O sırada ben sofraya yardım ederken Meryem bir arkadaşının dizinde arka... Evet evet. E, Meryem arkadaşının dizinde otururken hani konuşuyorlardı sohbet arasında. Ya dedi bana on bin lira verdi. Ben dedi acaba bir brot Bilmiyorum ama araba almışlar herhalde.
Evet.
Dedi arabayı al, hani arabanın yerine vereceğim dedi. Ama bana dedi ki dokunma, pikniğe gideceğiz, dokunma paraya dedi. Parayı sakla, ben üstünü tamamlayayım senden alacağım dedi.
Bir dakika, bunu Şevket mi söylemiş? Şevket Meryem'e?
Hayır hayır, Meryem yanında bir bayana anlatıyordu. Akrabası olan kuzenine anlatıyordu.
Meryem kuzenine, Şevket mi Meryem'e on bin lira para vermiş?
Ha, Şevket Mer...
Aa, bir saniye hatta kalın lütfen, kapatmayın.
Evet.
Meryem
Benim bu olanların hiçbirinden haberim yok. Şu an kuzenim kim?
nasıl kuzenini anlatırken, akrabanı anlatırken duymuş.
Kuzenime, o zaman kuzenim bağ, hepsi hepsi bağlansın kuzenlerimin. Anne tarafı da baba tarafı da kuzenlerim hepsi bağlansın.
Sana Şevket para verdi mi Meryem?
Buradan hepsine sesleniyorum.
Meryem, Şevket sana bir para verdi mi?
Hayır vermedi. Hayır bunlar yani uyduruyorlar, yalan.
Hani niye yalan söylüyor olabilir ki? Neden yalan söylesin?
Para koparmak için
Bilmiyorum ya.
Bir
İnci Hanım beni duyabiliyor
söylüyorlar. Hep yalan.
akrabalarla son zamanda bir yemek, bakın
musunuz?
Efendim?
pikniği anlatıyor. Piknikten haberi var hatta kişinin.
Detay veriyor.
Bir yemeğe
Pazar günü mü?
Pazar günü
gittiniz mi?
Pazar günü
pikniğe evet.
Yakın zamanda bir yemeğe gittiniz mi akrabalarla?
piknikteydiler.
İnci Hanım.
Yemeğe gitmedik. Pikniğe pazar günü pikniğe gitmiştik.
Buyurun efendim, buyurun tamamlayın lütfen anlatacaklarınızı.
Ben bir anlatayım İnci Hanım size.
Buyurun, buyurun.
He, şimdi biz yemekteydik, biz de davet edildik. Onlar zaten araştırırlarsa öğrenirler kim olduğunu.
Evet.
Biz yemekteydik. Ben sofraya yardım ettim. Meryem'in kucağında çocuk vardı. Kuzenine dedi ki Şevket'in işleri iyi bu ara. Bana çok şükür dedi e, bu kadar on bin lirayı verdi dedi. Bana dedi ki üstünü tamamlayacağım. Meryem bu parayı kaldır. Meryem de demiş ki Şevket arabanın yerine verelim mi? O demiş dokunma ben başka yere vereceğim. Bunu duydum sadece. O sırada zaten ben e, yemekle zaten ocaktaydı. Hemen koşup sofrayı kurmaya çalıştım. Dinlemedim orada.
Bakın bir arabadan bahsetti, bir araba da alınmış galiba sizde.
on bin lira.
Ha, bir bro, ha, şey
Ben aldım.
Babası aldı araba, bir
hatta dedi ki bu
Ben
Onu şimdi size söyledim
Avrupa aldı.
vadeli almıştım arkadaş benim yeğenimden.
yayın önce.
Evet ama zaten oraya verme o parayı, parayı demiş.
bir he,
Buyurun buyurun. Hattaki seyircimiz beni duyabiliyorsa
he öyle konuşuyorlardı hani İnci Hanım. Ben şimdi günahına Meryem de Meryem de eşine çok sadık bir insandı. Ben buna da şahitim yani biliyorum.
ama Meryem'in
Ay yalan.
Evet.
kuzenine bu ara Şevket'in işleri iyi, bana on bin lira para verdi dediğini duydunuz.
He.
Ama günlük olarak yevmiye ile inşaatta çalıştığını söylüyorlar.
Evet.
Şimdi biraz önce de bağlanan bir seyircimiz dedi ki Şevket bir mal kaçırmış, yüklü bir miktarda para ve onun için peşine insanlar düşmüş olabilir diye.
Evet. Hı hı. Belki Meryem'i de kandırmıştır İnci Hanım. Belki Meryem'i de kandırmıştır.
Meryem,
Bana yüklü para vermedi. Ben Şevket'in hani yüklü para verdiğini görmedim. on bin denmiş, işte beş bin görmedim. iki milyar dahil görmedim yani o kadarını söyleyeyim.
Hani işte çalışıyorum, işlerim iyi.
Ha, yani demedi.
kuzeninle bir konuşma yaptın mı Şevket'le ilgili yakın mısın?
Ama belki hani Meryem o sırada hani kocasına iyi desinler diye diye demiş olabilir İnci Hanım.
İşte hani kocan iyi
Böyle bir konuşma oldu mu?
Evet, ben herkese söylemiştim o on gün içinde, hani on on beş gündür köyden geldim.
çalışıyor.
Evet, eşim iyi çok şükür. Madde kullanmıyor on beş gündür.
Kuzeninle böyle bir konuşma yaptın mı?
Kuzenim hepsi bağlansın. Hepsini ben kuzenimle hiçbir konuşma yapmadım.
Yok, sen yap, kiminle ne konuştuğunu bilirsin.
Hani on bin konu konusu yapmadım. Belki demişimdir iyi, evet Şevket çok iyi demişimdir.
Ya belki demişimdir başka konuşma. on gün kocan kayıp Meryem, ne olur bildiğini tam
Ama on bin bak yani.
on beş gün ben iyi demiştim ama bak on bin, beş bin şey yok.
anlat. Rica ediyorum senden. Meryem ya, Allah aşkına senin kocan madde kullanıyor. Korktuğun için köye gittik diyorsun.
Evet.
Önce bir şeyler olduğu için <clears throat> üç ay önce kendisi gitmek istemiş. Geri kendisi gelmek istemiş. O arada işte baba dedi ki ben ona krediyle telefon çaldım, şey aldım, reklam arasında kayboldu o telefon. Yani sattı, belki madde aldı diye birine borcunu ödedi. Son on günde neler olduğunu tam anlatmazsan.
Ya işte ben bak diyorum ya, ben on beş gün içinde kuzen düşünüyorum. Kuzenime işleri yolunda falan öyle bir şey demedim. Hiç kimseye öyle bir şey demedim.
Peki şu an hattaki seyircimiz o zaman bunu uyduruyor mu acaba?
Ya bilmiyorum ne, neden öyle bir şey dediğini, on bin T L, beş bin T L böyle bir şey nereden çıkartıyorlar?
Neden böyle bir yalan söylesin? Birinin bir çıkarı mı var bundan? Birinin sana böyle demesinden bir çıkarı mı var?
Herkes Allah rızası için doğrusunu söylesin. Benim sadece isteğim eşimi bulmak.
Bir düşmanın mı var, sana kötülük mü etmek istiyor şu an telefondaki kişi?
Başka hiçbir şey değil. Artık bilmiyorum, benim düşmanım yok.
Ha?
Beni herkes tanıyor. Beni tanıyan herkes de bağlanabilir yayına.
Meryem.
İnci Hanım.
Ee, buyurun, buyurun.
He, ben Meryem'e asla kötü bir insan demiyorum. Meryem Şevket için çok fedakarlıklar yaptı.
Mutlaka. Ama siz bu anlattığınızı, yani Meryem inkar ettiği için siz ona belki bir düşmanlığınız var, yalan söylüyorsunuz diyor.
Ah, hayır, hayır.
Bu fedakar yaptığına göre bir iyi biliyor demek ki.
Ben, ben Meryem'i de çok seviyorum.
Bu demek
Babasını da çok seviyorum.
Evet.
be,
Hayır, ben sadece bazı olaylar aydınlansın diye.
bu beni tanıyormuş mu e, İnci Hanım?
Hepimizin amacı. Evet, sizi de çok seviyorum. Ben şimdi e, reklamdan önceki konuşmada Meryem, e,
He, şimdi ben İnci Hanım, ben hani Me- Meryem Hanım'a bir kastım yok.
buyurun. Mutlaka. Ona söylemek istediğin bir şey var mı bu olayları hatırlatacak?
Ya yemeğe davetliydik, yemekteydik.
Konuştu. Evet.
Kim bu?
Oturuyorduk.
Nerede oturuyor ya?
Nerede?
Oturuyorduk, o
Ne
Salonda
sırada ben
zamandı bu
salonda
sofraya, yani bir yedi sekiz gün önce, yedi sekiz gün önce, he.
yemek? Ne zamandı bu yemek? yedi sekiz gün önce nerede yemekteydiniz mi?
Pazar günü piknikte.
Pazar.
Piknik, piknik pazar günü.
Şehitler Parkı'nda.
Onu söylemiyorsunuz herhalde.
Pazar günü Şehitler Parkı'nı, Parkı'na gittiğimi.
Tam gününü hatırlamıyorum ama öğrenirim onu.
Evet.
Ev miydi, park mıydı yani?
Tamam öğreniyorum.
Yemek nerede yemişler?
Kimse yanınızda oturdu mu, geldi mi?
O Şehitler
Dur bir dakika dur.
Otursa tamam da on bin çağ, on bin.
Parkı'nda bu paraya dokunma dedi Meryem, öyle mi?
Ha, dedi ki, demiş ki Meryem paraya dokunma, bu para sende kalsın.
on bin çağ.
Meryem de demiş ki arabayı aldığımız,
İki yüz
Ya
Evet.
iki yüz.
Rabbi, ya.
Evet.
he, paraya dokunma demiş. Meryem de parayı almış.
O iki yüz zaten
Evet.
Demiş ki Şevket arabanın yerine verelim mi?
işi dokunmuş ama işte birikmiş Şevket.
Şevket de demiş ki dokunma
Ya evet.
Evet şu
paraya, ben üstünü tamamlayıp alacağım senden.
Üç iki yüz lira mı?
Üstünü tamamlayıp alacağım senden.
iki yüz iki yüz.
Yani daha da para getirecekti.
Ha, demek ki he, tamamlayacağım, alacağım. Şimdi Meryem'in ortada günahı var demiyorum. Kesinlikle günahı var demiyorum.
Üç
Şevket, Meryem zaten sürekli sürekli Evet.
Şimdi e, e, şimdi Buyurun. Şevket'in bu parayı...
Sürekli Şevket'in hatalarının üstünü kapatıyordu Meryem. Belki o gün orada onu söylediği zaman
Hmm.
sürekli onu söyle, hani belki desinler sen artık koca
Şimdi ses kesiliyor da e, zaten kaybolmadan bir gün önce, yani sekiz dokuz gün önce bir pikniğe gidilmiş.
Evet.
Sen orada birileriyle mi konuştun bilemiyorum ya öncesinde mi, ama Meryem şunun cevabını hala vermedin. Kocan tehdit ediliyor. Sen gurbetlere gidiyorsun, tuğla, tuğla fabrikalarında yatıp kalkıyorsun canının korkusundan, çocuklarının korkusundan, kendi ifaden. Buna rağmen kocan kaybolduğunda en son kapısına gittiği dedenin kapısını çalıp sizde mi demiyorsun. O gece altta kayınbiraderin var, gidip oradan kocanı sormuyorsun ve senin terliklerinle çıktığını biliyorsun.
Evet.
Peşinde böyle adamlar var ve dört gün boyunca memleketi arayıp anne babaya oğlunuz kayıp diye haber vermiyorsun. Neden?
Neden? Çünkü dine dediğim gibi madde bağımlısı olduğu için dedim yine kesin birilerine takıldı. Yine dedim hani telefon üstünde olsa zaten hep ararım.
Daha önce, daha önce hiç, daha önce hiç böyle yapmadı dedin ama.
Daha önce böyle yapmadı de- demedim. Dedim ki hani ben madde bağımlısı olduğunu sö- söylemek istemedim ekranda. Ama sonradan artık baktım ki hani dedim artık söyleyeceğim ekranda.
Meryem kaybolur muydu, gidip gelmediği olur muydu diye sordum size. Hayır dediniz. Bazen teyzesine gider, teyzesi miydi ondan da emin değilim artık.
Tamam işte.
Gece ikide üçte arardı, burada derdi dediniz.
Evet teyzesi evet derdi.
Hiç böyle kaybolmadı. Dört gün boyunca kimseyi aramadım.
Ben kimseyi aramadım değil. Bizim çevremiz geniş. Herkes dört bir yandan dayısı arıyor. Ben dayısı olsun, abisini, ilk baş abisine gittim.
Meryem sadece bu satışa karışmış olabilir mi ve bu para oradan geliyor olabilir mi?
Bana on bin, on bin parası asla ve asla görmedim.
Kaç lira verdi sana?
Öyle bir para vermedi. Bana bana iki yüz T L ya da yüz elli T L'den başka para vermiyordu.
Kaç lira verdi sana? En son ne zaman para verdi sana?
O da bir yevmiye parasıydı. Başka da bana hani şunu şöyle de söyleyeyim. Nerede çalıştığını bile bilmiyordum. O kadarını söyleyeyim. Yani bana inşaat diyordu, şu şirket. Hatta ben ona diyordum ki Şevket geleyim seninle, ben göreyim işini, içim rahat olsun, neredesin, ne yapıyorsun? Ama bana o kadar paylaşmıyor. Hani bir kadın haline ne işin var iki çocukla? Bana güvenmiyor musun? Niye bana böyle yapıyorsun?
Meryem bu hikayede aslında en zor durumda olan sensin.
Hep bana böyle şey diyordu.
Bir bağımlı ile evliyken bütün acıları en yakından yaşayan sensin. Ama bildiklerini anlatmazsan da sonuca ulaşma şansımız yok. Çok fazla ihbar var görüldüğüne dair, en azından hayatta olduğunu umut ediyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Şevket Yıldız'ın bu para meselesi, borç meselesi de işin içerisine artık madde satışı ile ilgili bir kavganın girmiş olabileceğini düşündürüyor.
Bir uyuşmazlık.
Gören bilenlerden biz yardım istiyoruz.
Ha İnci Hanım, oğlum onların elinde hep yalan söylüyorlar. Bunların elinde, bunların parmağı da var.
Bana yüklü bir para verse ben
Bu televizyona çıkıyorlar ya.
Hı hı.
Onların elinde oğlum.
söylemem mi?
Merak etmeyin, onların hepsini,
Ha mahsus gelinimi de ortaya katıyorlar ki bu para, parayı koparmak için.
Ben ben onun ben onun en ufak
Bu şimdi zorla
Yok, gelinim
şeyinden
zorla tehdit ediliyor.
öyle bir şey yapmaz. Ben güveniyorum gelinim.
Bu zorla kolundan çekişmeler görenler ifade etti.
Ben gelinime güveniyorum sonsuza kadar.
Zorla gözlerinin altı mosmor olmuş.
onların hepsi aynı zamanda emniyetle de
Yani görenlerin ifadesine göre.
Tahsin Bey, hepsi emniyetle de paylaşılıyor. Zaten Esenyurt Emniyeti şu anda bu konu üzerinde titiz bir çalışma da sürdürüyor.
Hı hı.
Bize ulaşan her bilgi onlarla da paylaşıyoruz.
Evet, Allah bu bu arada da şunu söylemek istiyorum.
İçiniz rahat olsun. Hep beraber en sonuca ulaşacağız.
Esenkent Emniyetine çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Bizim görmediğimiz, bizim bilmediğimiz yerlere çok gittiler.
Öyle. Aynen öyle.
Buradan gerçekten dün çok endişeliydim, çok sıkıntılıydım, dertliydim.
Aynen öyle.
Buradan çok teşekkür ediyorum emniyetimize.
O duygusallıkla söylediğinizi fark ettiğim için ben de hiç böyle konuşmayın
Evet, çok sağ
bir de ben bir
dedim.
olun.
şey söyleyeceğim.
Hemen alayım Meryem.
Ben Şevket'in her gün bana para getirmesi, bana yüz milyon getirse bile seviniyordum eve. Çünkü hiç çalışmıyordu. Hep yani hep mağdurdum evin içinde. yüz T L getirse bile yüz T L'ye sevinen bir insan. O yüzden belki sevinçle bir kuzenime anlatmışımdır. İyi, evet gerçekten iyi Pınar, işleri yolunda diyor.
Abartmış olabilir misin Meryem?
Hani art seviniyorum, yalan yok. Evet yüz elli getirse ben çok seviniyordum. Çünkü hani iki çocukla insan bilir belki. Bir gelirim yoktu. yüz elli getirse, yüz milyon getirse sevinçle söylerdim aileme başta. Bütün arkadaşlarıma çok iyi eşim. Onu hiçbir yerde kötülemek istemezdim. Kötü olmadığı sürece. Bana zarar vermiyordu.
Gerçekten de kötülüğü yok.
İçiciydi evet ama bana en ufak bir zararı yoktu. Hani bana hiç dokunmuyordu.
Yani
Ah Meryem, daha ne olsun, öldü mü kaldı mı haberin yok şu anda.
Ama dışarıda ne yaptığını,
Orada burada perişan olmuşsun.
evet dışarıda ne yaptığını hani arkadaş ortamlarının yarısını benim mahalledeki arkadaşların hepsini tanıyorum.
Şimdi onların hepsini araştıracağız. Bu gelen e, ihbarları da değerlendireceğiz.
Başka hani
İnşallah kocanı bulacağız ama inşallah o çıkar bir an önce ortaya.
Kıraç'takilerini tanımıyorum.